Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Melon Sandbox'ta e, isterseniz almak isteyeceğiniz tırları göstereceğim. Bunların workshop'tan aldım. Size söyleyeceğim isimlerini yani şey olarak. Şimdi ben dedim bunları deniyordum. Ve neden videosunu çekmeyeyim? Hemen aklıma geldi. Ben de çekmek istedim sizin için. E, şunlara az bir şey baktım böyle görünüş açısından. Ama şey yani çok kişi yine inanmayacak ama e, ben bir şeyine baktım. Nasıl duruyor böyle şeyi, nasıl nasıl desem yani özelliklerine bakmadım. E, çok kişi inanmayacak ama neyse. Şimdi bakalım. Yani açıkça konuşayım. Özelliklerine bakmadım derken çok minik merak ettiğim özelliklerine baktım tabi. Yani bunu söylediğim için de yani kendimi iyi hissettim de. Şimdi ilk tırımız Spa tırı. Yani spa tırı savaş tırı sanırım. Yani gördüğünüz gibi arkasında G, C I W S miydi? Öyle bir şey silah var. Ona benzeyen bir sistem var tırda ya da kamyonda şey. Şimdi bakalım. Yani tır şöyle, ben sadece şu öndeki şeylere baktım. Onlar da zaten bilirsiniz şeydi. Ee, tekerleri çalıştırma filan. Allah dur. Oğlum insan bir kemer takar şuna. Yani iple bağlar. Bu arada sizin aldığınızda şöyle gözükebilir. Ben buradan ipleri kapatıyorum. O yüzden böyle gözüküyor. Şimdi bu iç ve dış aydınlatma. Şu küçüğü gaz filan. Allah. Ee, bunu bir şimdilik silelim, silelim. Yani böyle yokuşları çıkabiliyor. Bu özelliğini sevdim. Çünkü çoğu arabanın tek e, biraz hızlanıyor, saçmalıyor sanırım. Şey diyeyim. Çoğu arabanın lastiklerini yani tekerlerini e, hiç geliştirmeden, yani geliştirmeden dediğim bakın iki kez tıkladıktan sonra da şurada rahat, daha rahat göstereyim. İki kez üstteki şu demir şeye bastığımda ve edit parameters diyor. Parameters diyor. Burada beş bin diyor. Bu torku yani hızı ya da torku şey işte çıkma gücü, beygiri. Mesela göstereyim. Hızını üç yaptık. Bu bayağı yavaş bir şey. Şimdi donduralım bir şöyle. Freeze rotation. Heh. Aktif. Gördüğünüz gibi çok yavaş. Yani sadece şeyde gidiyor böyle.
Ee, yokuşta. Ama bakın. Heh, böyle çok yavaş. Ama bunun sınırına kadar basarsak yani gördünüz. Öyle bir şey. Şimdi şunlar vardı. Onlara da bakayım. Ee, bu pistonlar. Bu hala ne işe yarıyor anlamadım. Bir şey için mi? Nasıl desem, olası bir kaza için falan mı? Ama o zaman da basmak çok uzun sürer. Bu arada ben bunu şapka sanıyorum. Bu ışıkmış. Ya da birden kalkış yapmak için mi şöyle tekerleri döndürüp. Neyse görürüz. Şimdilik bunu kapatacağım. Ve yaylanıyor. Bahar tekerlek de var ama güzel. Yaylanmasını iyice bir yapmışlar. Allah. Dur. Silahına bakıyoruz şimdi. Lan gitme. Ha şey. Pistonları anladım ben. Bu araba hareket etmesin diye. Peki şöyle dönerse ne olacak? Buraya vuruyor. Ha, dur şey, teker var. Ha, bununla böyle dönemiyor anladığım kadarıyla. Yani gerçekten bu güzel bir özellik olmuş. Şu da zaten gördüğünüz gibi roketleri ateşliyor. Yani role play yapacak olursak şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle. Allah lan oğlum. Uçak ön kaldırıyor. Role play yapacaksak böyle bir şey olabilir. Zaten dediğim C I V S sistemi de şey için. Dur, bombayı patlamasın diye atayım. Neyse şöyle yapayım işte. Hayır dur gitme. Heh. C I V S sistemi de bunun için zaten. Ee, uçakları şey yapmak için şöyle koyalım. Diyelim ki uçuyor bu uçak. Ya oğlum şansıma yani böyle bir role play oynayabilirsiniz. Şimdi ikinci, ya ben adlarını söylüyorum ki siz de görün. Ben siz yine buradan bakabilirsiniz. Adı yazıyor burada.
Ee, şurada zırhlı tır diye ben kendim yazdım çünkü yani şeye gıcık oluyorum. Ters duruyordu ama öbür hepsi şöyle göstereyim. Sadece bu böyle gözüküyordu. Ya sadece bu böyle gözüküyordu ama öbürleri hep şöyleydi. Ben de onu hem Türkçe yaptım hem de şey düzelttim. Ee, sonra şu otopilotluyu çok merak ediyorum. Yani nasıl bir sistemi var tam bilmiyorum. Hı, kargo tırı yeni şeyimiz. Şu büyük ihtimal şeyi açıyor. Aynen. Oğlum bu bunu nasıl itiyor lan? Garip bir sistem yok. Oğlum tır gidiyor. Neyse tamam. Ee, büyük bir kapasitesi var. Helikopter sığmıyor. A P C. Ha, truck yani şey. Normal bir kamyon sığabiliyor içine ya da jip. Yani başka istediğiniz şeyleri de koyabilirsiniz. Şöyle yapayım. Direkt kapandı zaten. Şu ışık herhalde, evet. Şu tepedeki ışığı çok sevmedim. Yani biraz gereksiz duruyor. Onun dışında şu üst aydınlatma güzel olmuş. Çünkü bu gerçek tırlarda da var. Hem önü hem de bayağı ileri gösteriyor bu. Ya bu öne aşağıdaki, bu da bayağı ileriyi gösteriyor gördüğünüz gibi. Ee, onun dışında bu da gaz herhalde. Şu pervaneleri ne çalıştırıyor? Kendimiz çalıştırıyoruz. Bu geri gitsin diye herhalde. Bu da giderken takviye versin diye sanırım. Şimdi bakalım. E, tır düşe, e, kamyon düşer mi bir, bayağı hızlı olunca? Ama bir dakika, bir şey fark ettim. Hayır, dur, dur. Dur lütfen. Durmayacak sanırım. Kamyon düşecek mi? Bilmiyorum. Şurada minik bir çıkıntı var ama o tutmaz diye düşünüyorum ama belki tutar ya. Ha, tutar. Bunları biz mi çalıştırıyoruz? Aynen, bu biraz saçma olmuş. Şey yapabilirdi. Bunu ben bile yaparım. Şöyle açalım şunu. Bir dakika. Oğlum niye olmuyor? Apple diyorsun. Oğlum bunlara bilerek dokunmaz, dokunulmasın diye mi yaptım? Sokuk adam. Ne alaka bilmiyorum. Oğlum tekerleğe bağlamak istemiyorum ben.
Neyse. Bu şahıs böyle olmasını istemiş. Allah, niye dondurdum abi? Oğlum neyi dondurdum? Şansıma <sighs> deli olacağım. Oğlum ne oluyor, ben ne yaptım sen? Tamam. Ee, bu şahıs böyle yapmış. Bu şeyi dokunamayalım diye. Şöyle yapsak. Olmuyor. Oğlum ne amaçla yaptın bunu? Sorabilir miyim? Yani şimdi olur diye düşünüyorum. Aynen oldu. Olmadı. Oğlum niye olmuyor? Ha, ters bağlamışım. Ve bunu çalıştırırsam düğmedeki düğmeye bağlı sistem çalışacaktı. Ters bağladığım için. Yani bunu ben de yaparım. Adam üşenmiş yapmamış. Mesela. Ben bir şunu çıkarıp şey yapmak istiyorum. Bunu tekrar kaydedeceğim. Adam üşenmiş yapmamış. Ee, kargo tırı. Olmuş mu? Yani aynısı olmuş. Allah, yanlış sürüyordum. Kargo truck. Tamam, sildik bunu. Kargo tırı, tamam. Şimdi içine tekrar kamyonumuzu koyalım. Çalışıyor mu? Onu göreceğiz. Ee, neden çalışmıyor? Bir sıkıntı mı var? Bir sıkıntı mı var kardeş? Oğlum, sanırım bunu adam bilerek yapmış. Çünkü olmuyor. Evet, boşuna yaptık şu an. Bir dakika, yanlış halatı kestim. O kötü sonuçlar yaratabilir bize. Ben sadece bu iki şahısı keseceğim. Şimdi şöyle yapalım. Boşuna şey yaptık.
Lan oğlum videodayım diye video iki saat oldu. Bir dakika. Ben bunu on beş dakikada keseceğim. Çünkü yani izlenmiyor. Ee, on beş dakikada ya da yakın bir şeyde keseceğim. Ee, part iki gibi bir şey atacağım ama sizi bekletmeyeceğim. İlk, mesela bu video ile part ikiyi aynı anda attım. Öyle bir şey olacak. O yüzden şey yapmanıza gerek yok. Tamam. Ee, adam sanırım biri bilerek yapmış. Evet, bunu koyalım. Tamam. Ha, bunun şeyi vardı. Oğlum şimdi bunu da şey yaptıracak bana ya. İlla aklıma getirttirdi. Aa, buldum, çok iyisini buldum. Ü yazılmıyor ya. Tup, tupçu kamyonu. Ee, üzgünüm. Tamam. Tüpçü kamyonumuza bakalım. Oğlum bunun da mı kolizyonunu kapattım? Bir dakika. Bunu da kolizyonunu kapatmış. Ha, sanırım bundan. Tamam, bunun kolizyonu kapalı kalsın. Ve açık kalsın pardon. Oğlum ne deniyordu ona? Çünkü bir aksaklık yaşanıyor. Neyse. Ben şimdi şu arkadakini çalıştıracağım. Aa, öncekini de çalıştırırım tekte. Çok hızlanınca arkadaki düşer diye düşünüyorum. Ve bazı şeyler olabilir. O iyi gidiyor bakın. Ama çok şey hızlı olmadığı için iyi. Bak bu ayarlamış şeyi. Yani evet, bundan bahsediyordum. Abimizin kafa gitti. Kafa mı gitti? Ha, kafa gitmemiş ama kırılmış. Bakalım abi iyi misin abi? Abi. Abi kamyon seni ezecek abi. Hadi takviye. Ee, takviye abi kesti. Neyse ben şimdi ikinci part ikiye atacağım. Ee, onu aynı anda şey yapacağım. Neyse bay bay.